Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde Legends Box'lardan top açılımı yapacağız arkadaşlar. Hadi şimdi oyuncularımıza bakalım. Legends'lerimize bakalım arkadaşlar. Kimler gelmiş, kimler? bir milyondan fazla G P'miz var bu arada. Bayağı bir top açılımı yapacağız. Zico'lar gelmiş, Batistuta'lar, Nedved, Delpiero ve Totti, Irwin. Gerrard bende yok zaten. Maldini de gelmiş. Maldini'den iki tane var arkadaşlar. Gerrard, Irwin, Totti, Delpiero olmayan futbolcular bende arkadaşlar. Onlardan biri çıkarsa, özellikle Gerrard çıkarsa çok iyi olur. Cafu da çıkarsa çok iyi olur. Bende yok. Peter Cech'ten var. Robson'dan yok arkadaşlar. Ve Campbell çıkmasını çok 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 istediğim bir oyuncu. Merak ediyorum. Bende olmayan bir oyuncu. İnşallah buluruz arkadaşlar Campbell'ı. doksan bir max seviyesi bence az, doksan üç olmalıydı diye düşünüyorum. Yani Puyol doksan dört oluyorsa sonuçta Sol Campbell da çok önemli bir futbolcuydu. doksan üç olabilirdi. En azından doksan iki falan olsa neyse, çok da önemli değil arkadaşlar. Çıkartmak istiyoruz. Torres'den iki tane var. Legends Torres'ten ve Owen'dan iki tane var. Park'tan var arkadaşlar. Ve en önemlisi burası. En önemlisi burası abi. Burada duracağız. Burada duruyoruz. Ee, sarı Legends kadrosu yapmak istiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, çok seviyorum sarı oyuncuları. Normal sarı oyuncuları da seviyorum da Legends'leri ayrı bir şey yani. Bir de burada tesadüfe bakar mısın? Ee, ikonları da bulamadık. Ee, Legends'lerde gelmişler. Bakalım inşallah çıkartırsak çok güzel olur. Ee, Manchester ikonlarından Andy Cole'i çıkartamadıydık. Bakalım Legends'ler çıkartabilecek miyiz? Veyahut da Dwight Yorke'u çıkartabilir miyiz artık bilmiyorum. İkisinin gücü de seksen dört. İkisinden biri çıkarsa çok güzel olur. Andy Cole çıkarsa daha güzel olur. Ee, Şili'den iki futbolcu var. Ee, Legends, sarı Legends arkadaşlar. Zamorano ve Salas var. Gerçekten Şili'de iyi santraforlar yetiştirmiş. Salas biraz daha hızlı bir oyuncu. Zamorano da e, o da aslında kısa mesafede süratli ve bitirici bir oyuncu diyebiliriz. Daha çok bitirici bir oyuncu ve fizikli bir oyuncu arkadaşlar. Ee, genelde şey geliyor ya Legends'lerde santrafor daha çok geliyor. Yani bir stoper, kaleci falan geldiğini göremedik yani. Ee, keşke bir kaleci e, gelse, bir stoper gelse daha güzel olur diye düşünüyorum. Sağ bek, sol bek gelse çok güzel olur bence. Ee, ben de şu an defans orta saha var. Ama bir tane daha e, Peti'yi çıkartırsam çok çok güzel olur arkadaşlar. Ee, inşallah Ljungberg'i de çıkartırsam çok güzel olur. Bir de tabii ki bitmiyor. üç tane daha Legends'imiz var, sarı Legends. Çok bereketli bir Legends arkadaşlar. Bu arada biraz hızlı olmaya çalışıyorum, fazla uzatmadan. Ee, Jan Koller abi. Boya bakar mısın? Boy iki metre iki santim. Dünyanın en uzun futbolcularından birisi.
Ee, Peter Crouch'tan sonra e, galiba değil mi? O iki metre beş santim falan da herhalde. E, veyahut da aynı boylarda iki metre üç falan. Yakındı ya boyları. Ee, e, Gilberto Silva'yı çok çok istiyorum arkadaşlar. Gilberto Silva çok çok önemli. İnşallah çıkartırım. Yani defans orta saha ya Petit ya Gilberto Silva. O da olmazsa Gareth Barry'i çıkartmak istiyorum. Manchester City efsanesi arkadaşlar. Ee, Jan Koller gerçekten yani hava toplarında çok iyi arkadaşlar. Boyundan dolayı ya inanılmaz bir bitiriciliği var. Bakalım kimi çıkarsa çok merak ediyorum. İlk top açılımına geçeceğiz arkadaşlar. Çok fazla beklettim sizleri, kusura bakmayın. Oyuncularımızı tanıdık. Kimler gelmiş, kimler e, gelmemiş. <laughs> Bizlerde var mıydı yok muydu? Hadi be, ilk toptan bulamadık ya. Geç geç, çabuk geç hadi. Geçiyoruz arkadaşlar. Hemen bunları satsak mı? Satalım ya. Ya da satmayalım, vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Kalsınlar bunlar, sonra satarız. Ee, devam edelim biz. Ee, süratli bir şekilde. Hemen geçiyorum arkadaşlar İkinci top açılımına. Hadi bakalım gelecek mi ikinci topta? Hadi be, gelmedi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Abi bir de yani şu ilk topta bulalım ya. Bir ilk topta sevinelim abi be. Abi çok iyi Legends. Totti'yi çok beğenirim. FIFA iki bin sekizde falan, iki bin yedide bayılırdım. Ee, arkadaşlar çok kullandığım bir oyuncuydu Totti. Roma'da çok severdim. İnşallah Totti, Gerrard olmayan bir oyuncu verirse çok mutlu olacağım. Özellikle sarı Legends'lerden bulursak şahane. Hadi be, geldi gibi oldu da bize fake attı arkadaşlar. Sinyali alıyoruz bakalım hadi. Oğlum çok fazla G P'miz var zaten. Sıkıntı yok. G P konusunda sıkıntı yok. Video biraz uzun olabilir ama e, eğleniyoruz. Güzel vakit ge- e, geçiriyoruz. Heyecanlı bir video oluyor. Boş verin, uzun olsun. on beş dakika yirmi dakika falan olacak ama problem değil. Hadi be, gelmedi. Artık seve seve izlersiniz. E, bayıla bayıla. E, iki sarı top geldi arkadaşlar. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ama sarı Legends olsaydı çok güzel olurdu. E, şimdi oyuncularımıza gelelim bakalım. Evet, geldik arkadaşlar. Anlaşıyoruz. Hadi bakalım. Totti, Gerrard, e, Cafu, Del Piero. Ver artık birini. Campbell. Hangisi gelirse sarı Legends de çok güzel olur. Hadi bakalım. Sarı top buluyoruz ama sarı Legends bulamıyoruz arkadaşlar. Niye acaba? Hadi Campbell, hadi Campbell, hadi Campbell, hadi Campbell gel. Campbell çok iyisin Campbell. Ee, seni merak ediyorum, kullanmak istiyorum. Kadromda otuz yaşında arkadaşlar, bir seksen sekiz boyunda. Boyu da iyi, sağlam. Ee, hava hakimiyeti yüksek bir futbolcu. Fiziksel olarak da çok iyi seviyede.
Hadi ya gel oğlum, bir milyon G P'ye bir de çıkartamıyormuşum. Ne oluyor lan? Sarı toplar gelip duruyor abi. Sarı toplar gelip duruyor ama normal Legends, Legends'ler gelmiyor yani. Sarı Legends'ler gelmiyor. Siyah e, Legends'ler gelmiyor. Legends gelmiyor yani. Ah be. Ama çıkartırız ya. İlla ki. O Wijnaldum geldi. Hollanda'dan tutturduk. Şimdi inanıyoruz. Evet, enerjimizi yansıttık arkadaşlar. Geliyor bak abi, geliyor. Aa, yanlış tıkladım, pardon. Geliyor abi, bak iyi izle şimdi. Bak bak bak, iyi izle hadi. Geliyor. İyi izle bak. Bak iyi izle, geliyor bak. Oğlum lan baya bekledi bak. Baya <laughs> baya bekledi ya. Danilo Dumfries. Dumfries de çok önemli futbolcu. Euro iki bin yirmide çok iyi işler yapmıştı. Hadi bir de böyle açalım. Böyle açalım da gelsin. Oğlum ne oluyor lan? Kaçıncı top açılımı oldu? Hala gelmedi kardeşim. Bu ne be? Yok artık ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hadi abi. Hadi Campbell. Hadi Delpiero. Hadi Gerrard. Hadi Totti. Hanginiz geleceksiniz? Hadi bakalım Gilberto. Sarı Legends'lerden mi gelecek? Koller. Zamorano. Aa, hiçbiriniz gelmiyorsunuz. Nerede, nerede bu devlet? <laughs> Ee, Crivelli, Özyakup. Vay, Türk futbolcuları çıkarttık. <clears throat> Hadi bakalım arkadaşlar. Geliyor geliyor, çok heyecanlıyız abi. Legends'ler önemlidir ya. Legends'ler önemlidir. Hadi bakalım. Hadi abi. Abi şaka gibi bir milyon G P'm var. Ve neredeyse üç, üç yüz bin harcadık yani. üç yüz binle daha bir tane bulamadık abi. Çok kötü gidiyoruz arkadaşlar. Berbat gidiyoruz şu an. Rezalet gidiyoruz. Kötü yani. Kötünün kötüsü bu abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım gelsin. Hadi geliyor arkadaşlar. Geliyor, geliyor, geliyor. Aha geldi abi, geldi. Ben dedim ya. Gelecek dedim. Gelecek dedim kardeşim. Niye bana inanmıyorsun? Geldi işte, al. Al geldi. Kim geldi? Sarı böyle şey. Sarı derken ne sarısı? Ee, esmer. Sarı, <laughs> sarı nereden çıktı lan? Cafu geldi. Cafu geldi. Artık Cafu bende de var. Cafu bende de var arkadaşlar. Olmayan bir futbolcu güzel. Severiz olmayan. Esmer diyeceğimiz sarı dedim bir anda. Niye öyle bir şey dedim bilmiyorum. Heyecanlandık tabii ki. Legen, ilk Legends'ı bulduk. Ee, kaç? üç yüz yirmi beş bin G P falan harcadık. Şimdi ikinci Legends'imizi bulacağız. Bayağı bir Legends bulacağız oğlum bak.
Bu top açılımında bayağı bir Legends bulacağız, ben size söyleyeyim. üç Legends'imiz var yani, öyle düşünün. üç Legends'imiz var arkadaşlar. Siz rahat olun. Bir tane de sarı çıkartırız. Sarı çıkar, bir de Gerrard gelir falan yani. Gerrard da gelir diye düşünüyorum açıkçası. Geç. Gerrard'ı bekliyorum. Ya da Campbell. Yani Campbell, Gerrard e, veyahut da bir tane sarı e, sarı sarı bulacağız ve iki tane de normal siyah buluruz veyahut da bir tane buluruz. Yani bizim toplamda üç tane Legends'imiz var ya. Rahat olun. üç tane Legends'imiz var abi. Biraz bekletiyor bizi ama olsun. dört yüz bin, dört yüz elli bin G P harcayacağız. Şu iki top açılımında yaptığım zaman bayağı bir G P harcamış olacağım. Ve bulamadım abi. Bulamıyoruz. Bulmamaya devam. <laughs> Bulmamaya devam arkadaşlar. Hadi Campbell. Yani bir tane Campbell ya da Gerrard'dan birisi gelecek. Bir de sarı Legends bulacağız diye inanıyorum yani. Toplamda üç Legends'te kapatacağız. Burada e, sanırım top açılımını. Hadi bakalım Campbell. Hadi sarı Legends'lerden biri gelsin. Hadi bakalım. E, Gilberto Silva ya da e, ne bileyim Zamorano. Hadi be. Abi gel ya. Ama gelir ya. Daha bir milyon G P'miz var arkadaşlar. Çok fazla G P'miz var. Rahat olun. Arkanıza yaslanın. Burayı izleyin abi. Bak gör şimdi. O siyah top. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Geliyor, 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 geldi. Hissediyoruz abi. Geleceğini biliyoruz çünkü. Geleceğini biliyoruz. Hissettik ve geldi. Kim geldi? Kap şey e, kim geldi acaba? Zico falan mı geldi lan? Batistuta yapma be. Üf. Batistuta'dan e, yanlış bilmiyorsam iki tane vardı ya da en azından bir tane vardı. Şimdi ikilemiş olduk. Uf, çok kötü oldu. Yani tam sevinemedik ya. Ee, hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel bir e, Legends ver bize. Hadi be. Üst üste vermez misin ya? Bir de üst üste ver ya. Allah Allah. Hadi bakalım arkadaşlar. Geliyor. Geliyor, geliyor, gelecek abi. Üst üste belki gelir. Hani en azından iki üç top açılımı sonrasında gelebilir belki. Bilmiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Geliyor. Hadi gelecek. Batistuta geldi ya.
O kadar Legends var. Gerrard var, Totti var, Campbell var, e, Gilberto var, e, ne bileyim Koller var. Gele gele Batistuta geliyor. Olan oyuncu veriyorsun ya. Yapma şunu ya. Hiç sevmem böyle şeyleri. Biliyorsun yani. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım, bir Legends daha istiyoruz. İki Legends bulduk değil mi şu ana kadar? Evet. Bir tanesi bizde olmayan oyuncuydu. Cafu, tamam, güzel. Ama diğeri olmadı ya. Bir Arjantinli, bir Brezilyalı çıkarttık arkadaşlar. Rekabeti üst seviyeye çıkartmış olduk bir nevi. Hadi bakalım. Şimdi Campbell gelsin. Hadi Campbell. Hadi Campbell gel be. Ah be Campbell ya. Ah be Campbell ya. Abi bu kadar G P'den de bir tane oyuncu, e, şey istediğimiz bir oyuncu gelmez mi ya? Hadi be kardeşim. Allah Allah. Oo, Brezilya'dan Coutinho'yu bulduk. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi. beş yüz bin G P'ye kadar devam edeceğiz. Ondan sonra bırakacağız abi. Yani aşağı yukarı bir milyon harcamış gibi bir şey olacağız yani. Uf, hadi ya, hadi ya. Oha, geldi. üç tane dedik. üç tane çıkarttık şimdiden. Bence dördü bulacağız gibi. İnşallah sarı Legends'lerden biri gelir. İşte bu, işte bu be. Bir de bende olan oyuncuysa kafayı yerim. O ayrı mesele de. O Lümberg geldi. Güzel. Gene bizde olmayan bir oyuncu geldi. O da çok güzel gerçekten. İşte bu Lümberg. Tamam. Çok güzel. Arttırıyoruz sayıyı. Hadi bakalım arkadaşlar. Ee, bir tane daha Legends. Üst üste ver be kardeşim. Hadi be Konami, kırma beni. Üst üste ver bir de ya. Bir şey, öyle bir şey yap bize ya. Bir güzellik yap yani. Hadi bakalım. Geliyor mu? Hadi be. Bir tane daha çıkartacağım arkadaşlar. Ben ne dedim? Sarı Legends çıkartacağız dedim. Güzel oldu. Allah'tan Salas'ı vermedi. Salas'tan iki tane vardı bizde arkadaşlar. Hadi be, gelecek gibi oldu, gelmedi. Neyse, problem yok. Problem yok. No problem. Hadi bakalım. beş yüz bin G P'ye kadar devam edeceğim arkadaşlar. İnşallah. Hadi be, bir tane daha buluruz bence. Bir tane daha buluruz. Merak etmeyin, bir tane daha kesin buluruz arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Geliyor. Çok heyecanlıyız. Bir tane sağlam bir oyuncu. Campbell ya da Gerrard. Hadi Campbell ya da Gerrard. Nesus'a sarı topumuzu çıkarttık. Bir de Campbell, Gerrard ya da bir tane daha ekstradan sarı top, e, yan koller çıkar mı? Yan koller çıkar mı? Yan koller çıkmaz. Hadi be. Mert Günok. Son yüz yirmi beş yani beş top açılımımız kalmış arkadaşlar. beş top açılımı daha yapacağız.
Hadi be, bir tane daha buluruz. Bir tane daha buluruz arkadaşlar, merak etmeyin. Bir tane daha bulacağız. Bütün Legends'leri çıkartacağız belki de. <laughs> Bütün Legends'leri çıkartmam için üç dört milyon lazım herhalde ya. Hadi be, bulduk diyecektim, bulamadık. Son yetmiş beş G P kaldı. yetmiş beş bin G P'miz kaldı. Hadi arkadaşlar bulalım. Bulalım. Hadi bulalım. Sonu güzel olsun. Sonu güzel olsun ya. Abi bari Campbell'ı ver ya. Campbell abi kaç top açılımı yaptım Legends Box Draw'dan. Veyahut da diğer normal hediyelerden falan, Superstar Challenge'dan gelen e, şeylerden yaptım. Bir türlü bulamadım bir oyuncu. Ronaldinho'yu da keza bulamadım mesela. Yani bunlar gelmeyen oyuncular. İşte bu, hadi. Huhu. İşte bu ya. İşte bu. dört tane Legends güzel ya. Kim geldi ya? Bakıyoruz. Fernando Torres. Üçledik ya. Adamı üçledik ya. Ah be, o kadar sevindim be. Son bir kere daha açalım. Üst üste vermiyor zaten. Üst üste verse ne var sanki? Evet, son top açılımında da bulamadık ya. O Merih Demiral geldi. Arkadaşlar yani aslında fena top açılımı olmadı. Yani bir milyon G P, çok fazla G P harcadım ve e, dört tane Legends bulabildim. Bir tane sarı top buldum. Ve Cafu'yu bulmam güzel oldu. Çünkü bende olmayan oyunculardı. Ve ikisi de gerçekten hani bende olan oyuncular olduğu için bir anlam ifade etmedi. Yani iki oyuncu çıkarttık gibi bir şey oldu. Ama güzel bir top açılımı oldu. Ee, daha bitmedi. on üç günümüz var. on üç günde daha çok top açılımı yaparız. Oradaki bütün Legends'leri çıkartmayı istiyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Ee, gerçekten çok heyecanlı, çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Sizlerden ricam e, videoya like atmanız, kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız. Son olarak da yorumlarınızı bekliyorum. Sizler hangi oyuncuları, hangi Legends'leri çıkarttınız çok merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız artık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I been on some other shit. Four five with a lens, I do the running man. Four.